Feleği Arayan Adam. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda fakir bir adam varmış. Bu adam ne iş tutsa hep aksi olur, kaybedermiş. Bir gün şöyle düşünmüş. Bu feleğin bana kahrı nedir? Ben bu feleği bulup soracağım. Feleği bulmak için yola çıkmış. Gide gide yolda bir arslana rastlamış. Arslan buna demiş ki, "Kardeş, nereye gidiyorsun?" "Feleği bulmaya gidiyorum. Bu fakirlik canıma tak dedi. Belki bizim harka biraz su bağlatabilirim. Bizim harka hiç su gelmiyor. Madem ki feleğe gidiyorsun, benim başımın ağrısının geçmesi için nasıl bir ilaç almalıymışım? Peki arslan kardeş, onu da sorarım. Yolda tarlasını süren bir çiftçiye rastlar. Arkadaş, nereye gidiyorsun? Feleği bulmaya gidiyorum. Bu fakirlik canıma tak dedi. Bizim harka biraz su bağlatacağım. Biraz da biz zengin olalım. Öyleyse benim derdimi de söyle. Belki çaresini bulur. Ben bu tarlayı yılda 7 defa herk ediyorum. Olmuyor. Bundan mahsul alamıyorum. Sebebi nedir? Bunu da bir soruver. Peki, onu da sorarım. Daha ileride bir sultana rastlıyor. Efendi, nereye gidiyorsun? Feleği bulmaya gidiyorum. Fakirlik canıma tak dedi. Harka su bağlatacağım. Peki, o ki feleği bulmaya gidiyorsun. Söyle ona. Benim askerim de çok, silahım da çok. Karşıki düşmanın ne askeri ne de silahı var. Ne zaman harbe tutuşsak ben yeniliyorum. Bunun sebebi nedir? Bana bir öğreniver. Olur, öğrenirim. Gide gide bu adam feleği bulur. Bakar ki bütün harklara su akıyor. Bir hark kuru. Feleğe sorar.
Arkadaş, felek, hepsinden su akıyor da bu hark niye kuru? O hark senin harkın. Yahu bir parça da bana bağla suyu. Ne olur, aleme hep bağlamışsın da biraz da benim harkıma bağlayıver. Peki al, su senin emrinde. İstediğin kadar bağla. Adam suyu kendi harkına bağladıktan sonra yolda rastladıklarının dertlerini hatırlar. Felek, yolda gelirken bir arslana rastladım. Devamlı olarak başı ağrıyormuş. Bu ağrının geçmesi için ne yemeliyim diye soruyor. Bir deli adam başı yerse onun başının ağrısı geçer. Yolda bir de çiftçiye rastladım. O da tarlasını yılda 7 defa sabanlıyormuş. Gene de mahsul alamıyormuş. Onun da tarlasının ortasında bir hazine var. Eğer o hazineyi çıkartırsa tarlası mahsul verir. Yoksa vermez. Bir de sultana rastladım yolda. Onun da askeri, silahı düşmanınkinden çokmuş. Yine de her defasında harbi öbür taraf kazanıyormuş. Onun da evlenmesi gerektir. Kocasını tahta geçirsin, ondan sonra yapacağı bütün harpleri kazanacak. Bu fakir adam suyunu harka bağladı ya, geri döner. Yolda sultanla karşılaşınca sultan buna sorar. Feleği buldun mu efendi? Buldum ya. Bizim mağlubiyetimize ne dedi? Sultanım, senin evlenmen gerekmiş. Bundan sonra bütün harpleri kazanacağını söyledi. Öyleyse seninle evlenelim. Sen padişah ol da bütün harpleri kazanalım. Ben suyu harka bağlamışım. Seni ne edeceğim, padişahlığı ne edeceğim? Peki, Allah yolunu açık etsin. Yolu yarılayınca çiftçiyle karşılaşır. Buna sorar. Arkadaş, ne ettin, feleği bulabildin mi? Buldum arkadaş. Senin tarlanın ortasında bir hazine varmış. O hazineyi çıkartırsan tarlan ekin verirmiş. Yoksa vermezmiş. Gel eşelim, bakalım esahtan altın mı var, ne var?
Eşerler, eşerler. Sonunda tarlanın ortasında bir hazine bulurlar. Arkadaş, bu hazinenin sebebi sensin. Gel, bu paranın yarısı senin olsun, yarısı da benim olsun. Ben buradan paramı yüklenip gideceğim. Ben suyu harka koşmuşum. Ne edeceğim paraları? Köyüne yaklaşırken Arslan'la karşılaşır. Arslan buna sorar. Arkadaş, feleği buldun mu? Buldum ya. Peki benim başımın ağrısı için ne dedi? Senden sonra iki kişiyle daha karşılaştım. Birisi sultanmış. Askeri, silahı fazlaysa da hep kaybedermiş. Meğer evlenmesi lazımmış. Evlendiği adamı padişah yaparsa bundan sonraki harpleri kazanacakmış. Bu kadın bana gel seninle evlenelim, sen padişah ol dediyse de kabul etmedim. Ben ne yapayım padişahlığı, suyu harka koşmuş. Öbürü kimdi ya? O da bir çiftçiydi. Yılda 7 defa sabanlıyormuş tarlasını da bir türlü mahsul alamıyormuş. Onun da tarlasında hazine varmış. O çıkartılırsa tarla mahsul verirmiş. Tarlayı eştik, eştik. Sonunda o hazineyi bulduk. Adam bana paraların yarısını vermek istedi. Ama ben almadım. Ta oradan parayı kim taşıyacak? Hem ben suyu harka koşmuşum. Parayı ne edeceğim? Arkadaş, benim için ne dedi? Sen onu söyle. Senin dermanın da bir deli adam başı yiyecekmişsin. Bir şeyin kalmazmış. Peki öyleyse ben senden deli adamı nerede bulacağım diyen arslan adamın başını derhal yemiş. Hakikaten de iyi olmuş. Taht Köyü Efsanesi. Taht, Bayburt'un köylerinden biridir. Bu efsane Taht Köyü yakınlarındaki Kapıkaya Dağları'nda geçer. Taht köyünden bir genç kız bir oğlanla evlenir. Kadın ne zaman anne ve babasını görmeye gitse, anne ve babası şöyle der: İki çocuğun olmadan bizi görmeye gelme.
Aradan uzun zaman geçer. Kadın anne ve babasını çok özler. Bu arada iki tane de çocuğu olur ve ailesinin isteği yerine gelmiştir. Günlerden bir gün kadın kocası ve iki çocuğuyla birlikte yola çıkar. Tam köyüne yaklaştığı sırada bir dilekte bulunur. Bu arada güneş de eğilmiş, ufka yaklaşmıştır. Güneşe hitaben, sen benden önce anneme kavuşursan ben taş olayım. Yok eğer ben senden önce anneme kavuşursam sen taş olasın der. Güneş kadının anne ve babasına kavuşmasından önce batar. Kadın henüz köyüne varmamıştır. Kadın bu yanlış dileğinin sonucu köyünün kıyısında iki çocuğu ve kocasıyla birlikte taş kesilir.